Selamlar, God of War Ragnarok'un 21. bölümüne başlıyoruz. Keyifli seyirler. Evet efendim. En son nerede kalmıştık?
You're back. Are you okay?
İyiyim,
I'm fine.
Ama onu ben soracaktım.
döndüm.
I just hope unlocking this thing is worth the cost.
Çok az bekletebilir miyim sizi? Hemen geliyorum tekrar.
You have it! What did it show you?
I didn't get to use it. They found out about Heimdall.
Evet efendim, sizleri dinliyorum şu anda.
I had to run.
En son ben
But at least Odin can't use it either.
But if you didn't get any answers from the mask,
diyecektim nerede kalmıştık diye ama sen söyledin. Nerede kalmıştık?
Tabii ki o zaman hemen ben de cevaplıyor olayım.
all you've done is steal Odin's greatest treasure.
En son maskeyi tamamlamıştık.
Just after your father's killed his most loyal ally.
Maskeyi tamamladığımız için de aslında
None of us are safe, even here.
So we have no choice.
sonrasında, daha doğrusu bizim tahmin ettiğimiz bir senaryo gibi Odin'le günün sonunda savaşacağımızı düşünüyoruz.
We find Surtur, sound Gjallarhorn, and bring Odin to justice. Now.
Bir savaş çıkacağını düşünüyoruz.
You'd incinerate every soul in Asgard and call it self-defense?
Galiba da artık bu savaşa doğru biraz ilerliyor olacağız gibi duruyor.
Tyr suggests plans crap on everyone else.
Yani en azından benim fikrim bu yönde. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama.
The obvious plan is staring you in the face.
Ben de öyle düşünüyorum. Biz çünkü maskeyi çorladık.
We don't need Odin to use this.
Gittik Heimdall'ı
<laughs>
We can slip into Asgard and do it ourselves, right under his nose.
öldürdük. Maskeyi çorladık.
We gain the knowledge we need to shatter this prophecy of war once and for all.
Bu kadar şeye rağmen Odin durmaz bence.
Evet, biraz da öyle gözüküyor.
Except begging your pardon, you don't have a way into Asgard.
O zaman hiç beklemeyelim. Dönelim bakalım ne olacak.
They get the big horn, don't they?
Ben gerçekten çok merak ediyorum. Heyecanlıyım da yalan olmasın yani sonuna karşı neler olacak inanılmaz merak ediyorum.
Oh, so you expect them to sneak into Asgard blowing a horn that sounds across all the realms? I expect you to fight my blue ghost.
O yüzden gidelim. Şu Brock'un bağırmasını da susturalım. Brock bekle, geliyoruz artık, yeter.
<laughs>
Hemen gidip bakalım ya.
Hadi devam edelim o zaman. Ama Brock boyu kısa ya.
Evet.
Siniri çabuk tepesine geliyor.
<laughs> Evet, maskemiz burada, bir bakalım ya. Bakalım bakalım.
Selamlar.
Efendim şimdi bir konuşalım
O Mimişi kostüm.
Mask.
sizle.
The easy answers that it promises. I know this. Shortcuts always have a price. Atreus, you have carried it. What do you think?
I think it's a chance. At worst, we'll have something Odin wants as leverage.
Nasıl bir fırsat?
At best, if it really gives us all the answers, then we can make our own path. Nobody has to die.
Aslında günün sonunda bu senaryonun yaşanıp yaşanmayacağını, Atreus'un görmüş olduğu Angrboda ile gittiği senaryonun yaşanıp yaşanmayacağını görüyor olacağız da.
Grand. Now all we need's a way to Asgard.
Ben yaşanacağını düşünüyorum nedense.
I know I've been a burden to you all.
Ben Kratos'un öleceğini düşünmüyorum, sanmıyorum.
İnşallah yaşanmaz.
I know you've questioned why you even pulled me out of that hole.
Ölse ama çok güzel ağlatmaz mı?
Ölmesin canım.
I have too.
<laughs>
Ama ölse ağlatır güzel.
But it's clear now.
Belki de. Tyr, artık senin de biraz savaşman gerekmiyor mu?
This is what I'm needed for.
Sen bir savaş tanrısısın sonuç olarak.
This is my
Ama
Yani günün sonunda
purpose.
istemiyorum dedi.
baktığımız zaman artık o mızrağı eline almanın zamanı.
One last time, I will pick up my spear and
Evet bak, son bir kez mızrağımı kuşanıp diyor. Evet işte bu.
I will lead us to Asgard.
İstediğin oldu.
Aynen öyle. Helal.
Excuse me, but if you got a way to Asgard,
Coşma.
Savaşa hazırız.
where's that idea been this whole fucking while?
That's rather a fair question, brother.
Eyvah Brok.
You withheld Asgard.
<laughs>
You would have gotten us all killed.
Hı hı.
And we
Aa,
Aha.
needed to give Loki time to find his destiny. Here it is. It's all led to this.
If we can get inside, I'm going after Odin.
Lan Tyr.
her şeyi biliyormuş.
I will not stop you. We can do both.
Spot on, brother. If the mask doesn't give us an out, we'll still have the drop on
Günün sonunda bak bu adam çakal çıkmasın.
Olabilir bu arada.
him. Works for me.
Baktığım zaman hikayelerin çoğu kısmında ne savaştı ne bir şey yaptı.
Let's do it then, and quickly, before he sees us coming.
Hep böyle hani biraz daha pasif kalmaya çalıştı.
He does hate surprises.
Sanki bir problem çıkartacakmış gibi de düşünmeye başladım. Anlamadım ama.
Ben hep bunun geri kalmasını şey yapıyordum.
Slow down, you damn spruce. I still want to hear the details on this, new way to Asgard you got.
Yaşadıklarından dolayıdır.
Spill it!
Şimdi hayır, ben böyle bir şey düşündüm.
It's an ancient path. We can't reach it from here.
Acaba dedim.
Where then?
Let me collect my things and I'll show you.
You ain't got no things.
Sanki Brok güzel şeyler.
And where you going with that map, Brok? That belongs to the kid.
Aynen bir olay çıkacak gibi hissediyorum.
He earned it. All you done was make passable dirt soup.
Brok, it's okay.
No, it ain't.
Yo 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 yo.
This ain't right.
Sorun var, sorun var. Bro, ben kesinlikle katılıyorum bu arada.
All the pieces ain't welded together true.
Gerçekten katılıyorum.
Brok da kullanmış.
Nedense birdenbire acayip kıllandım ben de.
What's with him calling you Loki anyway?
Bak çok acayip.
You know that ain't his name.
Niye böyle oldu? Birdenbire Brok oldum ben.
Hey! I'm talking to you!
Ha!
You never shut up!
Aa,
Lan! Şerefsiz.
Of all the things.
Odin.
Let go of the boy and face me!
Odin.
Tell your brother to throw me the mask and you've got a deal.
Stop moving.
Freya? If he dies,
Adi herif.
Now, now.
Hain herif.
It wasn't part of the plan, but if he dies, we are square for Heimdall. And honestly, you got a bargain.
I will kill you. Plan on that.
Mm-hmm.
O adam ölmesin Odin.
So nice spending time with you again.
Freya, please.
Can't be in two places at once, Frigg. Hey! I don't move, you don't move. Don't do anything you'll regret.
Ben dedim abi bokluk var.
I regret many things. Killing you will not be one of them. Release my son!
I am in control here!
Böyle hainlik olmaz.
Throw me the mask! Now!
Şu an ben konuşamıyorum. Ben kaldım. Başından beri kalmış mıydı?
Aha.
Aa, helal be Atreus.
Too bad, son. Looks like war after all.
Maske bizde kaldı.
Evet. Kratos abiye bak.
Lütfen ölmesin Brok.
Brok ölümden dönmüştü zaten.
Please, you have to save him.
Ölmüştü, geri gelmişti.
You have to.
Hayır gitmesin, ayrılmasın.
Evet.
You can't.
Böyle ölmeyi hak etmiyor.
Maybe if I go back to the lake.
Stop it.
Ya başlar başlamaz bu kadar duygusal başlamak çok kötü.
Ben de hiç beklemiyordum böyle bir şey ve şu an çok mutsuzum. Ve çok sinirliyim. Ve çok gerginim. Duygu karmaşası yaşıyorum. Ve tonla küfür etmek istiyorum açıkçası. Gerçekten tonla küfür etmek istiyorum.
Bro.
Yani şu anda bu kaydı kamerasız yapıyorum. Keşke hani kamerayla başlasaydım da kayda aslında biraz yüz ifadelerimi görmüş olsaydınız. Yani tepkilerimi. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Yalan yok.
Benim gözlerim doldu.
Böyle bir adilik, böyle bir haysiyetsizlik beklemiyordum.
Şimdi şunu söylemek gerekirse başından beri Odin'e sövmekte haklıymışım.
Tabii ki o da doğru. Ama yani biz bir de zaten çok subjektif bakıyoruz olaya. Yani sonuna kadar Kratosçuyuz. Belki diğer taraftan bakarsak daha farklı değerlendirilir.
Now,
Olayın iç yüzünü hiçbir zaman bilmiyoruz tam anlamıyla ama ne olursa olsun Odin'e ben bu adamla geldim, bu adamla giderim lan.
Tamam da şimdi bir şey söyleyeceğim.
anyone who gets in our way.
He?
<laughs> Ben Kratosçuyum.
Atreus,
Hayır, subjektif baksak bile. Yani Odin tarafından bakmaya çalıştığım zamanlarda oldu benim.
come.
Örneğin Heimdall öldükten sonra.
Evet oldu, ben karşında durdum.
What?
Hatırlıyorsan Heimdall öldükten sonra Thor kısmına da
Evet.
Where?
bakmaya çalıştım ama bu yaptığı şerefsizlik.
It does not matter.
Aha.
Aha, Kratos delirdi.
Where are you going?
Eski Aa, gözü hiçbir şey görmeyen, ne yaptığını bilmeyen o kaderin yaşanacağı Kratos söylentisi vardı ya.
Evet.
Galiba o Kratos şu an geldi.
Kratos zaten eski halime dönmek istemiyorum diyordu ya hani öldüren.
İşte galiba o Kratos geldi ve zaten tek bir savaş tanrısı olan Kratos da
Ve döndü.
You can't run away from this, Kratos.
savaş tanrısı olarak sahalarda sanırım. Teyir'de, Tyr'de ya da ismi her neyse nasıl bir hain ve adi bir insansa o da
Odin won't stop until we stop him! We need you here!
Benim anlamadığım olay ne biliyor musun?
aslında evet.
Şimdi Tyr hain falan filan dedik ya.
Evet.
Gerçekten de Tyr hain değil aslında. Çünkü baktığımız zaman Tyr, bir dakika.
Yol git diyor. Nereye?
Baktığımız zaman Tyr diye bir insan yok.
Father, where are we going?
Home.
Belki de var, onu bilmiyoruz ama yok gibi.
Ama yok gibi. Şu ana kadar Odin'miş gibi gözükmedi mi?
Sanki tabloya göre evet.
Bir gitme. Sen mi götürüyorsun?
Ben götürüyorum.
Şu anki tabloya göre şey gibi algıladım ben. Aslında Tyr normalde var. Ama işte hani vefat etmiş olabilir. Bilmiyorum. Odin öldürmüş de olabilir. Odin Tyr'in kılığına girmiş ve sürekli Kratos'un yanındaymış gibi algıladım.
Father, can we? I want to go hunting.
Ben de evet.
Ava...
I will follow.
We are with you, Atreus.
Oo. Atreus çok şey fark ettin mi? Sesi titreyerek böyle üzgün geliyor. Kratos'un da ilk defa sesi, yani ben hani bir direkt hissettiğimi söyleyeceğim. Bir kızgınlık yok. Bir sinir yok.
Evet. Üzgün.
Ama hayır, yani olmasını istemediği bir yola giriş ses tonu ve çok net bir ses tonu. Yani daha önce hiç Kratos'un hani enough, yeter kelimelerindeki, bu söylemlerindeki veyahut da diğer konuşmalarındaki Kratos değil şu an sahnedeki Kratos. Ses tonundan algıladığımı söylüyorum. Çok farklı bir Kratos var.
Zaten şey de.
Ve Mimir'in de Atreus'e cevabı falan, yani artık eyvah bir şeye bulaştık.
Evet.
Kratos da zaten kafasına bunu koydu, artık ne olacaksa olacak. Merak etme Atreus, senin yanındayız tesellisi gibi geldi.
Bir cümleyle benzetebilir miyim?
Çok hemen son sözümü söyleyeyim, sonra benzet.
Tamam.
Sanki günün sonunda biz duygusallaşıp ağlayacakmışız gibi hissetmeye başladım ama umarım olmaz.
Ben şimdiden gözlerim dolmaya başladı. Bu bir. İkincisi bunu şöyle yorumlayabilirim. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
<laughs> O zaman müsaadenizle efendim.
Diyebilirim.
Artık ne olacaksa olsun, yolun götürdüğü yere.
Hadi.
What do we hunt?
Ama üzüldüm ya.
Deer.
Which way we headed, lad?
In the direction of deer.
Ve bir anda mesela Atreus'un bu kadar üzgün olma sebebi de şu.
Baksana. Atreus bu ses tonu benim canımı yakıyor. Gerçekten.
Normal. Niye biliyor musun normal?
Yani şu an kalbim acıdı bak, çok ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum, kalbim acıdı.
Ama çok normal. Neden biliyor musun? Çünkü Tyr'ı bulmak da Atreus'un aklından çıkmıştı. Atreus sayesinde Tyr bulduk ve Tyr diye bulduğumuz insan Odin çıktı.
Evet.
Bir nevi Atreus sayesinde Odin'i içimize aldık. Sonra gitti Atreus Odin'in yanına. Bütün bu her şeyin büyük bir sebebi oldu gibi.
Umarım günün sonunda Angry Boda
Do you wish to speak of what happened?
o da hain tarzı bir şey çıkmaz.
I think I heard something. This way.
Ben zannetmiyorum.
Umarım çıkmaz.
He just needs space.
Gerçi Tyr'ı da zannetmiyordum.
Yani çünkü gerçekten arkamdan artık
Ama şöyle bir olay var.
Here.
bıçaklanmışa döneceğim ve çok hançerlenmişe döneceğim.
<chuckles>
They're leading that way.
Çok mutsuz hissediyor olacağım. Kendimi şu anda inanılmaz mutsuz hissediyorum.
Ben daha çok bıçaklanmak değil de Brok'a üzüldüm. Çünkü ölüp
O çok ayrı.
Atreus,
Bak ben daha o kısma gelemedim.
geri dönmüştü.
violence changes us.
Yani ben o kısma ulaşamadım.
You are not weak to feel its effects.
Daha onun hani acısının kısmına ulaşamadım. Çünkü biraz da yaşayarak tarif ediyorum oyunu şu anda.
We're all feeling its effects.
O kısma ulaşamadım. Üstümde inanılmaz bir sinir var şimdilik.
We're heading the right way.
Hani sinirim bittikten sonra aslında biraz da bu tabiri caizse acımı yaşama mevzusu var ya.
There's broken branches over there. Come on.
Kendimi bu sahnenin içerisine attığım zaman o zaman acımızı yaşıyor olacağız
Evet, bende de tam tersi işte.
I keep seeing it.
gibi hissediyorum ben biraz daha.
Bende de tam tersi. Ben şu an acıyı hissediyorum.
The knife,
Brok'a üzülüyorum.
Bak.
the rock, Sindri's face.
Ve ileride söveceğim büyük ihtimalle.
Bak gördün mü Atreus'a bak.
Son.
There it is.
Ya. Atreus ya.
Yalnız şu geyik de MMORPG'lerde tam böyle bizim bineğimiz olabilecek bir geyik.
<laughs>
Çok güzel duruyor. Bu arada bunu da söylemek istedim.
Konudan geçiş.
Elbow up.
Evet. Hadi bakalım Atreus.
Accuracy over speed.
Yap oğlum.
Etmeyecek bence. İsabet etmeyecek bence.
Yapması lazım. Ha, ben atıyorum.
Sen yapıyor musun? O zaman kesin eder.
Aa.
Why? That was running.
And so are we.
I don't understand.
When an animal is wounded, it must stop the bleeding, or it will die. We have been wounded, and this is a distraction.
Hüzünlü son ya.
No. No.
Ay ben ilk defa Kratos'a bu kadar üzüldüm bu arada.
Aynı fikirdeyim. Sesim titredi bir çatallaştı. <laughs>
<laughs>
We should find Sindri.
Ekran mı buğulu benim gözlerim doldu diye mi?
I have a pretty good idea where he might be.
Artık Sindri'yi de alalım o zaman. Dörtlü yaşayalım. Nasıl fikir? Mimir Kratos.
Ben
Atreus Sindri.
Heimdall olayından sonra Heimdall hak ettiği için oldu. Heimdall'a gram üzülmedim.
Ben de üzülmedim.
Üzülen varsa biraz karşısındayım bu konuda, yalan yok.
Is it okay if we take the sleds?
Ama Brok olayında ben çok ciddi bir şekilde
I need to think about what I'm gonna say to him.
Of course.
artık intikamımızın alınması gerekiyor. Yani şu an ben intikam ateşiyle yanan bir Kratos'um.
Tabii ki de. Hı?
Ortalığı paramparça etmeye tabiri caizse hazırım. Yıkıp parçalarım, dökerim. Aa, bunu hatırladın mı?
Everywhere I look, I'm reminded of my mistakes.
Ya.
Our actions have consequences. To be reminded of them is not punishment.
Feels like it.
Hadi gidelim.
Ama bu zamana kadar gerçi. Ama gerçi doğru. Odin'le savaşı hep iptal ediyordu. Nasıl anlamadık diyecektim de. Bakınca şu an.
Sürekli geri çekiyordu. Sürekli hayır diyordu, yok diyordu, o bu
If I had just...
Seen through a deception that fooled us all,
falan.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
stopped an attack you could not predict.
Mesela Heimdall'ı öldürme konusunda da geri çekmedi.
There is no if, Atreus.
Kendisi de öldürülmesi gerektiğini söyledi.
Your father's right.
Bu da çok mantıksız değil mi?
There are things even gods cannot
O zaman ya anlamıyorum işte, anlamadığım nokta orası. O zaman Odin mi gözden çıkardı Heimdall'ı? Ama bu sefer de Heimdall'a sarayarsınız dedi.
Ben öyle gibi düşünüyorum.
Yani çok anlamadım.
Swanna. Becky.
Ben öyle düşündüm. Yani Tyr Odin ise mecburen öyledir.
Come.
Gelin bakalım. Sizin yerinize bizi Fenrir götürseydi zaten kocaman zıplaya zıplaya hemen giderdik.
<laughs> Yani tabii.
Bu ağaçlardan daha büyük olduğu için aralardan tık tık götürürdü bizi. Götüremez miydi?
Ya nasıl Fenrir aralardan götürsün? Kocaman o. Bütün her yeri yıkar.
İşte zaten öyle.
We can take the sled when you're ready.
Yıkmadan gidiyoruz.
Biz hazırız. Kapıyı aç.
Yıkmadan gitmemiz gerekiyor ya. Şu an savaşa gitmiyoruz. Sindri'ye gidiyoruz.
Kapıyı açmam. Ben mi açacağım bir de?
Sanatçı. Ya çocuk üzgün, ne yapsın? Ah be.
Tat kaçıran senaryolar gibi ya bu. Hadi gidelim artık, ne olacaksa olsun.
Here's temple. That's where we're headed.
Tyr'in tapınağı mı dedi?
Hı hı. Sindri'yi bulmaya gidiyoruz ya.
Mimir, is there a chance that we could bring Brock back? Sindri did it once. Maybe we could figure out a way to do it again.
I'm afraid not, little brother.
Ah ya.
When a soul missing its full gear, its direction, like Brock leaves its corporeal form.
Ah ya.
Well, it can't reach the Lake of Souls. He's not only dead, he's been denied an afterlife. There's nothing to bring back.
Bir hiçlikte kaldı.
It's really gone.
Atreus, if there was anything we could do, I promise you, we'd be doing it.
I know. It was stupid of me to help in the first place.
Yani şu konuşma benim iyice canımı yaktı.
Aslında Atreus'un umut etmesi salaklık değildi. Fenrir'i de geri döndürdü ya. Brock da bir kere geri döndü. Belki döner gibi düşündü.
I miss when the lake was still water. I feel like I want to get on a boat and just sail away from here. From everything.
You cannot sail away from your mistakes. It is impossible to forget them. I have tried.
Aye. They'll follow you no matter where you go, little brother.
If you are to sail, do it toward somewhere.
Bizim hiçbir yerimiz yok.
The lift at the end of the bridge should still work. We can get up to the temple that way.
Now's not the time for exploration, brother.
Ha, burada mı? Tamam.
Sen hemen bir yanlış yere gittin ya. Mimir şey yaptı. Gezinerek vakit geçiremeyiz.
<laughs>
Pardon, vakit kaybedemeyiz dedi.
Gelin bakalım.
Ah ah. Şu an çok tadım kaçık. Yani kendimi gerçekten kötü hissediyorum.
Çok kötü başladık ya.
Evet.
Hani bu sonlara doğru olsa bir tık daha şey olacaktı, anladın mı? Bitince ben böyle söylenecektik falan, rahatlayacaktık. Şimdi kötü başladık, hep kötü ilerleyeceğiz.
Oo, yalnız atmosfere bakar mısın? Bu atmosfer bizi bir savaşa sürüklüyor. Böyle hissiyatı verdi bana. Ya kötü bir şey olacak.
Keşke Odin kellesini alsak.
Ama ben şöyle bir durup size de atmosferi göstermek istiyorum.
Şu an şurada Odin'i öldürsek ben üzülmem.
Yani kendi görebildiğim kadar YouTube üzerinde görebilecek misiniz bilmiyorum. Size bunları 4K olarak gönderiyor olacağım her zaman olduğu gibi ama şöyle bir baktığınız zaman yani benim gözlerimle gördüğüm senaryodaki yer
Atreus, what makes you so sure Sindri will be here?
bu inanılmaz.
It's where he and Brok reunited, reforging something that broke.
Gerçekten muazzam bir atmosfer var.
He'll be here.
Ben odaklanamıyorum. Sesim içime kaçtı, düşün üzüntüden. Bir de burada barıştılar falan ya.
O zaman
Aha bak burada. Brok da burada.
Sindri? Sindri, I'm so sorry.
No. No, I don't want to hear it. You don't know what sorry means.
We're not letting Odin get away with this.
Would that be the Odin you invited into my home?
We were all fooled.
Oh. But some of us were bigger fools than others, aren't we? I gave you everything. My skills, my friendship, my home, my secrets, my treasures.
Ah be.
And you just kept taking. And now what have I got? Not even my family. You want sorry? This is what sorry looks like.
What can we do?
We. There is no we. There's only you. No matter what the cost. So what you can do is get the fuck out of my sight.
Come, Atreus. Leave him be.
Gerçekten diyecek hiçbir şey yok.
Mourn how you wish.
Gerçekten yok. Yani sonuna kadar baktığın zaman haklı.
Haklı.
Üzgünlüğüne de diyecek bir şey yok. Biz de gerçekten yani ben açıkçası yine şu sahneyi izlerken kahroldum.
I thought we were his family too.
Al işte bak bu laf da beni kahretti.
You are.
Ama o öyle bir şey değil işte.
Ve öyleydik demesi de Kratos'un. Abi ne yapıyorsunuz? Neler yaşıyorsunuz? Niye böyle konuşuyorsunuz? Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Ama o öyle bir şey değil ya.
Aa, bura kilitli.
Şöyleli.
Daha sonra geleceğiz.
Tamam, belki Sindri sonradan yine Atreus ve Kratos'la birleşecek. Ama şimdi onun acısını yaşaması gerekir ya.
There's no making this right, is there?
No.
Çünkü sonuçta tek ailesi oydu ve kaybetti.
But I know I'll feel better when we've brought Odin to justice.
Justice. Justice is not what we seek. It is vengeance. Every path I walk leads back to vengeance.
Maybe that's all we have left.
We must return to Freya.
Size bir şey diyeceğim. Şimdi Sindri'nin Atreus'a
Evet dinliyorum.
When we get back,
tavrı da çok bence. Yani doğru bir tavır bence ya.
we really are going to war.
Sonuçta bir tık da olsa bütün her şey Atreus'un başından çıkmadı.
It has come to that. Yes.
Haklı olduğu yerler var evet.
When we were back in Svartalfheim, looking for Tyr. This isn't what I wanted.
Kimsenin aklında böyle bir şey yoktu.
This wasn't what I meant.
Atreus biz şok olduk.
Not if it meant losing Brock.
We know, Atreus. We know.
Hepimiz şok olduk Atreus buna.
We really took everything from Sindri.
Sence biz de beklemiyorduk.
Don't take to heart words said in grief, Atreus. No matter how spot on they feel.
I know we should go see Freya, but I wouldn't mind staying here in Midgard for a little while.
Aye. A few last adventures to take our minds off the state of, well, everything.
Not now.
Artık gidelim bakalım ya.
Kafa dağıtacak vakit yok artık. Artık intikam vakti. Artık Brock'u öldürenin devamını getiremedim. Artık Brock'u öldürenin cezasını çekme vakti.
Are we even sure Freya will still be at the house?
Don't see why not. Odin's back door in was also his way out. Without the blasted raven apparently hiding in the broom closet, the house should be secure.
And she will not turn away allies in her vengeance.
Aye, it's all our vengeance now. And no more fake Tyr to twist our minds around. Oh, what a mockery he made of Tyr's desire for peace. And mine.
Bu zamana kadar hiç anlaşılmaması da çok garip.
Ben sizle bugün konuşmak istemiyorum.
Çok net.
You're back. Are you with us? Good. It's time.
Time for what, dare I ask?
Time to unite the realms against Odin once and for all.
Tyr tried to unite the realms. The real Tyr. Everyone loved him. And even he failed.
Then we better not fail, or there will be no one left to try.
Yani gerçek Tyr'ı bırak artık.
This is Ragnarok.
And Odin's already heard every blasted plan we have.
Yes, we've lost the element of surprise. More than that, we have only one way to Asgard, and it's not subtle.
Gjallarhorn.
It means we enter from Tyr's temple, here. Asgard's wall is here. Odin's host of Einherjar will hold the space in between.
Which means we need armies of our own.
As many as will answer the call, numbers Odin won't see coming.
And that's just to reach the wall. To breach the wall, we'll need to find Surtr.
Ratatoskr was able to procure this.
Bu ne?
The three of us will go.
I know just where to look.
Splendid. Allies, then. Who do we think we can get?
I'll venture to Hellheim. Try to recruit the army of the dead.
And I'll return to Alfheim to unite the elves.
Just like that.
Of, herkes birleşiyor.
Unite the elves after centuries of war.
Well, they really like me in Alfheim.
And you? To Vanaheim.
Yes, to find Sigrun and muster the free Valkyries.
Midgard has no army.
Nor Niflheim, nor Jotunheim.
That leaves only Svartalfheim.
I'll go to Svartalfheim.
Sindri?
Aha.
Aa, Sindri.
Are you sure?
I said I'll go.
Ya. Bak gördün mü?
Good luck to us all.
Artık büyük savaşa giriş gibi bir şey yaşanıyor.
Artık zaten zaman gelmedi mi? Yeter insanı üzülmedi mi?
Resmen geldi.
Kendine gel sen de Atreus. Üzülmek sonra.
O zaman bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Gerçekten çok şaşırdığımız, hiç beklemediğimiz şeyleri yaşadığımız bir bölüm oldu. Brok gitti. Tyr'la ilgili garip bir şeyler yaşadık. Garip şeyler öğrendik. Odin'in bunca zamandır bize karşı aslında her şeyi ve her planımızı bildiğini öğrendik. Gerçekten çok garip bir bölümdü ve biraz da üzgün olduğumuz bir bölümdü.
İçimize hain gibi sızmış. Bütün planlarımızı almış. Bir de yetmediği gibi Brok'u öldürdü. Şerefsiz.
Tam olarak gerçekten söylenmesi gereken şeyler belki de böyle. O zaman bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Football Manager içerikleri, her türlü single ve co-op oyunları izlemek için takip edebilirsiniz. Ayrıca videoyu izlerken videoyu beğenip videoya abone olup kanalda yorum yaparsanız çok büyük oranda desteklemiş olursunuz. Size şimdiden keyifli seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.